Reis!
Haydar! Yalnız mısın?
Yalnızım reis, yalnız. Orduyla gelecek halim yok ya. Anlat reis. Dinliyorum.
Ne anlatacağım da? Kaçtık işte.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın da keşke yardım isteseydin. Tek başına nasıl becerdin?
Yok da kolay oldu. Ne edeceksin sana? Ben bunlara alışkınım. Ha sen şimdi bana başka türlü yardım edeceksin Haydar.
Buyur reis, yeter ki iste.
Haydar beni saklayacaksın. Ama öyle geçen defaki gibi yok bodrum katı yok müştemilattı değil, anladın?
Evet, haklısın.
Ha. Bir de bunu bizim damat olacak pısırık herife hiç söylemeyeceksin, anladın?
Fatih mi?
He.
Hayırdır reis, yoksa Fatih mi yamuk yaptı?
Yok da ne yapacak ya pısırık ya? Ama onun kafası bizim gibi çalışmıyor Haydar. Ha sen ona söyleme, boş ver.
Ah reis, ah! Ben sana ta baştan da söyledim. Seni ben saklayayım dedim ama dinletemedim ki sana. Neyse. Elbette saklarım seni. Elbette saklarım. Hem de öyle bir saklarım ki görünmez olursun evelallah.
Uy. Ha nasıl edeceksin onu?
Sen hiç merak etme. O iş bende.
Ha bu iyi fikir Haydar. Bak hoşuma gitti.
İşte sana görünmezliğin formülü. Yeni kimlik, yeni hayat.
Ha bakayım da. Ben Teoman mı oldum şimdi?
Aynen reis. Hiç kuşku uyandırmasın diye daha modern bir isim seçtim sana.
Allah razı olsun. İyi.
Yalnız reis, seni görünmez yapabilmem için bana bütün yetkileri veriyor musun?
Tamam da verdik gitti. Başka çaremiz mi var?
Estağfurullah reis. Estağfurullah, öyle deme. Seni saklamak, sana yardımcı olmak benim için onurdur. Elimden ne geliyorsa yaparım. Ama senin de bana yardımcı olman lazım.
Tamam ulan yardım edeceğiz. Ne edeceğiz işte onu söyle bana. Ne yapacağız?
Aslında ne yapacağından çok ne yapmayacağın önemli.
Anlamadım ben bunu.
Öncelikle eski hayatını unutacaksın. Evine, limana, seni tanıyan bilen insanların olduğu hiçbir yere gitmeyeceksin. Evin yanıyor deseler yine gitmeyeceksin. Ha özlersen ararsın, onlar gelirler sana. Buyur.
Ha bu ne de? Bu telefon dinlenmiyor mu ya?
Kriptolu bu reis. Dinleyemezler, merak etme.
Uy.
Ee, tabii daha bitmedi. Asla kavgaya karışmayacaksın. Başını belaya sokmayacaksın. Dediklerimi yaparsan seni saklayabilirim. Aksi takdirde ben bile bir şey yapamam.
Uy tamam kabul ediyorum de. Ha madem görünmez olacağız, bari hepten olalım. He? <laughs>
Bir şey daha var.
Daha bitmedi.
Görünmez olabilmek için kimlik değiştirip saklanmak yetmez. İmajını da değiştirmek lazım reis.
İmaj nedir de? E?
Vay reis. Tam karizma olmuşsun böyle ha. Sana yemin ederim bu halinle çocukların bile tanıyamaz seni. Ne diyorsun?
Ulan tamam, tamam da. Ha şu deri pantolonu giymesi olmaz mı?
Olmaz reis. Bu işin kuralı böyle. Teoman Aslan böyle giyiniyor, böyle yaşıyor. Senin de tarzın artık böyle. Teoman Aslan olarak yeniden dünyaya geldin reis. İyi ki doğdun reis.
Ulan dur da, dur ya, zıplık yapma be. Ha ben bu pantolonu giymeyeceğim.
Kalsın kalsın.
İyi oldu.
Ha şimdi benim yeni imajıma uygun iş bu mu oluyor?
Evet reis, sen artık ünlü bir motor ustasısın.
Öyle.
Şimdi sana yeni hayatının hikayesini anlatıyorum reis.
Ben de bakayım.
bin dokuz yüz elli beşte İstanbul'da doğdun. Uzun yıllar Amerika'da yaşayıp motor tamirciliği yaptın.
Ha, Johnny de oldu.
Daha sonra yurda geri döndün. Özledin tabii. Vatan özlenmez mi?
Dönmez mi de?
Neyse, senin işin bu tip motorları ve antika Amerikan arabaları tamir etmek. Tamam.
Ha ben motordan, antik arabadan ne anlarım da?
Sen orasını düşünme reis. Ben sana bu işlerden anlayan iki tane usta bulacağım. Sen sadece başlarında duracaksın. Buradan hiç ayrılmayacaksın. Burası artık senin evin. Bak tekrar söylüyorum. Kavgaya karışmak yok. Başını da belaya sokmayacaksın. Sonuçta burası sanayi.
Tamam lan, tamam da. Ulan babam bana bu kadar nasihat etmedi be. Ha.
Nasihat etseymiş iyi olurmuş.
Ha. Motorcu ustası Teoman ha? Johnny Teoman. Ulan şu işe bak. Çek bakayım. Vay be, güzel yaylan ya. Ha. Bunun kontağı nereden açılıyor?
Olay yerde.
Bu mu? Bu mu?
Atın ayakları var, bunu tekerleği.
Ya bastın mı gider.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.